Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Şimdi tabii ergenlik dönemiyle ilgili bir şeyler paylaşıyorum diye ergen anneleri soru sormaya başlıyorlar. Şöyle söyleyeyim, şimdi ergenlik döneminde çocuğunuz olduğunda tabii ki siz iyi niyetle çocuğunuza yardımcı olacağını düşündüğünüz tavır ve davranışları sergiliyorsunuz. Bir anne babanın çocuğunu büyütürken ne kadar iyi niyetli olduğunu hepimiz biliyoruz. İyi niyetinizden şüphemiz yok. Ama özellikle de çocuklarınız ergenlik döneminde ise sadece ve tek başına iyi niyetli olmanız yetmiyor. Çünkü iyi niyetiniz de bazen fazla müdahaleci, fazla mükemmeliyetçi ve fazla kaygılı olarak da çocuklarınızı bunaltabiliyorsunuz. Tam da bu nedenle yapacağınız şey biraz sakin olmaya çalışmak ve çocuklarınızla duygusal bağ kurmak. Onlarla uyumlanmadığınızda ve duygusal bağ kurmadığınızda ilişkileriniz biraz daha sıkıntılı ilerliyor. O konuda da bir hatırlatma yapalım dedim. Günaydın.